Evet. Sorumuz nedir?
Matematik olmasaydı ne olurdu?
Hadi bakalım.
Matematik temel bir bilim dalıdır ve hayatımızın birçok alanında büyük öneme sahiptir. Eğer matematik olmasaydı bilimsel gelişme, matematik bilimlerin temelini oluşturan bir disiplindir. Matematik olmadığında fizik, kimya, mühendislik ve diğer bilim dallarının gelişimi büyük ölçüde etkilenebilirdi. Matematiksel modelleme ve analiz, doğa olaylarının anlaşılmasına, keşfedilmesine e, önemli bir rol oynar. Teknoloji ve mühendislik. Matematik, teknoloji ve mühendislik alanlarında da büyük bir rol oynar. Bilgisayarlar, iletişim sistemleri, inşaat projeleri gibi büyük e, pek çok teknolojik mühendislik uygulaması matematiksel prensiplere dayanır. Matematik olmadığında bu alanlarda büyük ilerlemeler kaydedilemezdi. Ticaret ve ekonomi. Daha sonrasında teknolojik ilerlemeye de rastlanamazdı.
Hı.
E, problem çözme becerileri. Matematik analitik düşünme ve problem çözme becerilerini geliştirir. Matematiksel düşünce, mantık yürütme, eleştirel analiz ve kavramsal anlayış gibi yeteneklerin gelişmesinde önemli bir rol oynar. Matematik olmadığında bu becerilerin gelişimi ve uygulanması daha zor olabilir. Özetle matematik olmaması bilim, teknoloji, ekonomi ve problem çözme yetenekleri açısından büyük bir boşluk yaratır ve birçok alanın gelişimini sınırlar. Matematik, evrende ve günlük yaşamda karşılaştığımız düzenin ve desenlerin anlaşılmasına ve açıklanmasına yardımcı olan evrensel bir dildir.
Altın oran gerçekte, altın orana gerçekten nerede rastlarız?
Neymiş?
Altın oran matematiksel bir kavramdır ve birçok yerde bulunabilir. İşte altın oranın bazı yerlere rastlayabileceği örnekleri. Matematik altın oran, pi veya
Fi.
pi olarak bilinir. bin altı yüz on sekiz gibi yaklaşık bir değere sahip olan özel bir irrasyonel sayıdır.
Fi.
Matematiksel denklemlerde, oranlarda ve geometride sık sık kullanılır. Sanat ve mimarlık birçok ünlü sanat eseri ve mimar altın oranda kullanılmıştır. Örneğin Antik Yunan tapınaklarından bazılarında Leonardo da Vinci'nin resimlerinde ve Michelangelo'nun heykellerinde altın oran prensipleri bulunabilir. Doğada, doğada ve altın oranda da rastlanabilir. Bitkilerin dallanma paternlerinde, deniz kabuklarının spirallerinde, çiçek yapraklarının düzeninde ve hayvanlarda vücut oranlarında altın örnekleri gözlenebilir. Finans ve ekonomi olarak bakacak olursak altın oran bazı finansal analizlerde ve tahminlerde kullanılabilir. Örneğin teknik analizde hisse senedi fiyatlarının geri dönüş seviyesi ve direnç noktaları belirlenirken altın oran baz alınabilir. Bu sadece altın oranın bazı örnekleridir. Gerçekte altın oran Matematikten sanata, doğadan ekonomiye birçok alanda karşımıza çıkabilir.
Merhaba dedim, sonra direkt konuya gireceğim dedim.
Bir dakika.
Sorun sisteme sisteme girilen veriler nereye gidiyor?
Neymiş?
Diyor ki sistemimize giren veriler genellikle anlık olarak işlenir ve yanıt üretmek için kullanılır. Ancak kullanıcı gizliliği ve veri koruması önemlidir. Bu nedenle oturum verileri genellikle kısa bir süre sonra silinir ve kişisel verileri kaydetmez. OpenAI kullanıcı girdilerini geliştirmek ve hizmetin performansını arttırmak için anonimleştir anonimleştirilmiş veriler toplar ve analiz eder. Ancak bu veriler kullanıcının kimliğini belirlemek için kullanılmaz ve gizlilik politikalarına uygun şekilde işlenir. Özetle kullanıcı verileri hizmetin işlevselliğini sağlamak ve geliştirmek amacıyla kullanılırken kullanıcı gizliliği ve veri güvenliği dikkate alınır.
Sorunu duysak
Olmak zor mudur?
matematikçi olmak zor mudur?
Matematik öğret- öğretmenliği yapmak birçok kişi için oldukça tatmin edici ve anlamlı bir meslek olabilir. Ancak zorluklar da içerebilir. İşte matematik öğretmeni olmanın bazı zorlukları. Öğrenci çeşitliliği. Matematik dersleri öğrencilerin yeteneklerine ve anlama düzeylerine göre büyük farklılıklar gösterebilir. Sınıfta matematikle ilgili farklı zorluklara mücadele eden öğrenciler bulunabilir. Bazı öğrenciler hızlı ilerlerken bazı öğrenci, bazıları daha fazla destek ve tekrara ihtiyaç duyabilir. Soyut kavramlar. Matematik bazı öğrenciler için soyut ve zorlu... Bir dakika.
Kavramları içerir, değil mi?
Bir dakika. Nerede kaldım? Soyut ve zor anlaşılır kavramlar içerebilir. Matematik öğretmenleri bu soyut kavramları somut örnekler ve görsellerle açıklayabilir. Öğrencilerin anlam anlamaları kolaylaştırmaya çalışır. Ancak bazı öğrenciler için matematik kavramları anlamak daha fazla pratik ve çaba gerektirebilir. Mot- motivasyon ve tutku.
Yani şey yapabilirsin kısaca, motivasyon ve tutku.
Daha sonra hazırlık süreci, öğretim süreci.
Hazırlık süreci önemli, öğretim yöntemleri. En son kısma da bir değinsene.
Matematik öğretmenliği zorlukları olmasına rağmen öğrencilere matematikle ilgili ilham vermek ve onların matematiksel yeteneklerini geliştirmek açısından da oldukça değerli bir meslektir. Her öğretmenlik mesleğine olduğu gibi matematik
Öğretmenliği de kıymetli bir meslektir.
öyle.